Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, benim yüz abone özel dediğim o da vlogunu yapıyoruz arkadaşlar. E, hemen e, şimdi yüz otuz elli yüz elli abone arkadaşlar. Belki o da vlog falan yaparım. Hani ya da ev kullanımları falan yaparım. Hemen isterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada bir e, kasam var. Şöyle dandik bir kasa. E, bu niye sor bu ne diye sorarsanız arkadaşlar, bu da internet. Böyle hani kablosuz şey e, modem gibi bir şey. E, ardından diğer şeylerimize geçelim. Arkadaşlar burada bir e, mousepad'im var. Şöyle çok güzel bir mousepad'im. Hani da mouse'umu da göstereyim hemen. Mouse'um şöyle. Hmm. Neydi bunun ismi? Rhinox. E, bunu arkadaşlar bunun hepsini e, altta linkini vereceğim ben nereden alacağınızın. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle şeyi falan var. Şöyle güzel. E, ardından ardından ne göstereyim, bir de hmm, monitörümü göstereyim. Fujitsu arkadaşlar. E, yani dandik bir şey bu da. Fujitsu gördüğünüz gibi Fujitsu yazıyor böyle. E şöyle falan ayarlayabiliyorsunuz bunu. Şöyle şöyle falan kaldırıp yükseltebiliyorsunuz. Ardından şurada iki tane hoparlörüm var. Bunları pek fazla kullanmıyorum zaten. Daha çok kulaklığım. Ana şu şurada kalmış, şunu çekelim. Tamam. Ee, bu iki tane gördüğümüz var ve ardından diğeri diğer şeylerimize geçelim arkadaşlar. Diğer benim de işte gördüğünüz gibi kulaklığım. Ee, kulaklığın markası neydi? Platon. Bakayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle Platon P P L yirmi üç doksan beş güzel bir e, kulaklık, yani sevdim. Kulaklık mikrofonu da var. Ben bunun mikrofonu kullanıyorum. E, ardından şurayı şöyle açtığımızda e, Windows'un, Microsoft'un bir klavyesi var. Şöyle ses çıkıyor. Seslere bayılıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Arkada da şöyle şeyleri var hani kaldırmak için şöyle. Tamam, düşürdüm ben, düşürdüm düşürdüm tamam. Ve arkadaşlar e, sandalyemse gördüğünüz gibi şöyle alayım ben bunu. Heh. Uhu. Şöyle bir sandalyem arkadaşlar. Şöyle şuradan mıydı? Neredendi? Şöyle bulamadım. Heh. Şöyle alçalıp yükselebiliyor. Alçalıp yükselebilen bir sandalyem o, güzel, kullanışlı. Ee, başka ne göstereyim şurada? Arkadaşlar şu çekmecemde de şöyle hmm, egzersizlerim var. C D var, böyle flash belleğim var bir tane, C D'ler, kulaklık falan filan var burada.
Ee, yukarıda ise arkadaşlar bu bıçağın ne işi var lan burada? Neyse bu bıçağın ne işi var? Bu da eski ayakkabılar, yani bebeklikten kullandığım ayakkabılar. Burada bir tane şöyle parmak oyuncağı gibi bir şey var. Ee, burada şurada da kitaplarım var işte. Şurayı da göstereyim. Şurada da sözlüğüm falan filan. Not defterim. Burada da yine çoraplarım var. O çoraplarım o ye. Benim burada kitaplarım var. Şurayı açtığımızda da zaten ders kitapları falan var. İki gündür okula gitmediğim için hiç ellemedim buraları. Yoksa burası çok dağınık oluyordu. O yüzden onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bu oda vlogumuz bu kadardı. Kapımı da göstereyim. Evet. Bu oda vlogumuz bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi yüz elli abonede e-okul notları gelecek. Ee, beni desteklemek istiyorsanız like tuşuna abanmayı unutmayın. Abanacağız arkadaşlar bu video için. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bay bay, görüşürüz.